Sergen Yalçın'ın rahmetli kardeşim Gürsoy Yalçın için açtığı pankarttan dolayı Galatasaray taraftarlarına ve Galatasaray camiasına çok teşekkür eder, ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. İnsanlık her şeyden önemli. üç puandan daha önemli. Çok duygulandım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Vallahi emeği geçenleri ben de tebrik ediyorum. Bunlar çok değerliler. Sergen Hoca da biliyorsun Liverpool maçı öncesi Galatasaray'a başarılar diliyorum Liverpool'da. Bizim için çok değerli. İnşallah kazanırlar konseptinde bir açıklama yaptı. İçeriği böyleydi. Yani biraz daha farklı cümleler olabilir ama Galatasaray taraftarının da bunu göstermesi, Liverpool maçında Jota için pankart açılması. Bunlar futbolu
Bir de sesli bir şey oldu abi. Anons falan da yaptılar Jota ile ilgili.
Tabii futbolu güzelleştiren unsurlar bunlar İbrahim abi. Yani insanlara dokunmak. Bu işin tabii ki gerginliği var. Tansiyonun yüksek olduğu bölümler var. Saha mücadelesi var. Ama maç bitiyor abi. Bunlardan yüzlerce, üç yüz dört yüz tane belki oynadılar bu maçtan yani.
Bu arada fotoğraflarını
Balonu.
Galatasaray taraftarının bu bilince gelmesi beni çok mutlu etti.
gördüm.
Çünkü seneler önce biz oradayken bir taraftarımız vefat ettiğinde seni sevmeyen ölsün tezahüratı yapmışlar ve çok acayip bana çok dokunmuştu mesela.
O, o muydu ya Murat? Emin misin?
Oydu abi, net ben maçtaydım abi. Abi türbün boşaldı. Koca türbün niye boşalır? Yani aa haberimiz yoktu. Neden, neden abi? Türbün boşaldı. Bir kişi kalmadı abi içeride.